Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Brawl Talk yarın bizlerle beraber arkadaşlar. Duyurusu demin yapıldı. Ee, sizler de resmi Twitter sayfasından bunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yarın saat kaçta geliyormuş? Öncelikle Brawl Talk yarın saat on dokuzda, yani akşam yedide Brawl Talk bizlerle beraber. Öncesinde bir teaser geldi. Bu teaser Brawl Stars Türkiye'nin resmi sayfasından yayınlandı. Sizlerin de eğer video başında söyleyeyim ben tahminleri varsa bu videonun altına mutlaka yazın. Neler gelebilir, neler yayınlanabilir. Ee, böyle dinozor teması falan deniliyordu. Birkaç gündür ben video çekemedim. Ee, ama yaz teması zaten belli, çok rahat şekilde söyleyebilirim. Eğer bu videoların gelmesini seri istiyorsanız sizler video like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum ve dükkandan da böyle en sağdan bir destek atın abi, dün dedim. Sağ olsun birkaç kişi yazmış yine kodumu. Sizler de abi destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi öncelikle bir Twitter paylaşımına dönelim. Şu, şu, şuradan da sesi kapatayım. Ee, şimdi diyor ki bol su için stay, e, stay hydrate miydi? Bilmiyorum. Ee, hatta de, böyle söylemişken ben de suyumu içeyim. En son Brawl Talk'ta bir öncekinde video başında bardaklarla su içerek bunu söylüyorlardı. Su içen bir yaratık mı? Ona bir bakalım, öncelikle teaser'a bakalım. Büyük ekrana çekeyim. En baştan. Rest in peace diyor. Şuradan abi inceliyorum. Bu Mortis'in e, bir kumdan mezarlığı olabilir. Bir tane düdük var. Can kurtaran olabilir aslında. Can kurtaran bir brawler mı? Ya orada benim abi gördüğüm can kurtaran sandalyesi var ya, normalden biraz daha uzundur böyle uzak menzilleri görebilmek için. Genelde sahillere bunu koyarlar. Bir bardak su var ve orada bir tane can kurtaran düdüğü var. Yerde de bol bol e, kürek, kum zaten belli. Tabii ki sahildeler. Bir can simidi var. Ve sörf tahtasını da tabii ki görebiliyoruz. Bence can kurtaran brawler e, olabilir. E, izleyelim be. Ama sallanarak geliyor. Brawl Talk yarın. Buradaki can kurtaran brawler aslında olmayabilir çünkü su bardağına fokuslanmışız ve Brawler attığı her adımda su bardağı çalkalanıyor. Yani sallanıyor, titreşiyor.
Onun üstündeki nedir aga? Bir yansıma mı? Böyle bıçak değil ya. Böyle beyaz bir şey var ya o bardağın üstündeki, o lekeyi söylüyorum. Yakınlaşıyor ve mevzu burada bitiyor arkadaşlar. Bu kadar. Brawl Talk yarın akşam yedide yayında. Bizlere bunu birkaç saat önce söylediler sadece sizden. Çok bir e, ekstra bir şey bilmiyoruz. Buradan abi Brawl Talk'un linkini bulabilirsiniz. üç buçuk <laughs> yeni oyun modu diyor. Tam olarak ne anlama geliyor? Bu arada ben de bir like atayım. E, hatırlatıcıyı da oluşturdum. En son ki Brawl Talk'ta bir milyon izlenmeye varmıştık. Yeni topluluk menajeri Paula'nın ilk Brawl Talk'u diye söyleyebilirim. Zaten öyle yani, değil mi? Zaten öyle. beş bin kişi şu an bekliyor. Yani yayınlanalı bir on dakika falan oldu galiba. Duyuruları daha yayınlanmadı ama o on dakika falan oldu. İşte yarın sabahleyin saat sabah oğlum ben şaşırdım iyice günleri saatleri. Yarın e, akşam saat yedide Brawl Talk yayında olacak. Fotoya bir bakalım ayrıntılı. Bir şey yazmışlar mı böyle daha fazla gösteri falan. Yeni gelen değişik ve farklı bir şey yok diye söyleyebilirim. Ryan demiş ki dinozorların yazı. Ha. Ee, arkadaşlar zaten e, biliyorsunuz e, en son gelen güncellemede Summer of Monster gelmişti ve orada canavarların yazı Surge falan gelmişti. Kapak fotoğrafındaysa şu an abi detaylı bakıyorum. Elinde yumurta galiba. Yumurta mı tutuyor ya? Yumurtaya benzeyen bir şey var. Ya yumurtadır aga o ya. Yumurta tutan bir şey var. Attığı o şey mi acaba çok sarsıyor yeri, yoksa attığı adımlar mı sarsıyor? Kafası da şeye benziyor. sekiz bit piyano var ya, piyano sekiz bit, salon sekiz bit. Onun kafasına benziyor böyle kare gibi. Bak şu yandaki detaylar belki bunun bıyığı da olabilir. Yani tam böyle yumurtanın üstündeki şeyler bıyığı da olabilir. Değişik ve yine muhtemelen robotik bir brawler diye ben düşünüyorum. Ee, yabancılarda gördüğüm böyle dinozor falan diyorlardı ve Max'in logosuna benzeyen bir sörf tahtası galiba o. Veya John Smith'de de olabilir. Dalgaların arasında boğuşuyorlar ve üç buçuk yeni oyun modu diyor. Yani üç değil, dört değil, üç buçuk yeni oyun modu. Belki e, eski bir oyun modu tekrar değiştirilmiş olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, fikirlerinizi mutlaka abi yazın. Brawl Talk yarın bizlerle beraber olacak. En son gelen e, yaz güncellemesinde Summer of Monsters gelmişti değil mi? E, Summer of Monsters gerçekten güzel bir güncellemeydi. E, çünkü Brawl Pass'in yeni geldiği zamanlar olduğu için bayağı bir heyecanlıydı. Oyundaki e, heyecanın ben biraz düştüğünü söyleyebilirim. Çünkü e, eski aktivite yok. Zaten YouTuber'lar bile, yani mesela Türkiye'deki YouTuber'lar bile Minecraft falan çekiyorlar. Ben bile video çekmeye konu bulamıyorum bazen. Ee, biraz uzun bir oyun dönemi oldu. Güncelleme bayağıdır gelmiyordu.
Ee, dün zaten canlı yayında da söyledim. Çoğu söyledi abi işte Brawl Talk ne zaman diye. Abi genelde Brawl Pass'in sezonun bitmeye yakın bir hafta önce falan veya dokuz on gün önce Brawl Talk geliyor. Ee, cumartesi günü zaten değil mi? Geliyor çoğunlukla. Cumartesi günleri geliyor. Zaten şu an abi dokuz on gün var. En yakın cumartesi yarın. Yarın saat e, akşam yedide, yedide biz de göreceğiz. Ve Brawl Talk'un Türkçesini abi benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Türkçe altyazılı şekilde. Ben çevirmiyorum. Resmi çeviriyle. Tabii ki resmi Brawl Talk geldikten hemen sonra. Önce tabii ki re-, resmi kanaldan iz-, izliyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Canlı yayında olurum ben muhtemelen ya. Eğer masa bulabilsem. Şu an salondan yayın yapıyorum. Salondaki yemek ma-, masasındayım şu an. Ee, yapmaya çalışıyorum. Bir video çekmeye çalışıyorum. Ama hakikaten video konusu bol su için demek. Bol su için anlamıyorum ya, bilmiyorum ya. Çok şaşıracağı benziyoruz bence. Ee, ve Summer of Monsters'ta bu gelmişti. Burada da bol bol meyve suyu içiyorlardı. Enerji içeceği içiyorlardı. Bu güncellemede ise bol bol su tüketiyorlar. Abi vermişler ya. Bak önceki Brawl Talk'ta da söylüyordu değil mi? Stay hydrate diyordu. Kendileri bize ek bilgi vermişler. Ee, arkadaşlar bilinen şeyler bu şekilde. Tekrardan abi söyleyeyim şuradan. Bakın fotoya. Ee, detaylı bir şey. Yumurta var elinde. Kafası kare gibi. Robotik brawler olduğunu düşünüyorum. Zaten kromatik. Benim merak ettiğim sadece tek bir tane brawler mı geliyor? Yani bence bunun yanında bir tane daha gelecek brawler. Çünkü e, oyuna biraz daha böyle bir heyecan katmak, aksiyon katmak için bunun e, gerekli olduğunu ben düşünüyorum. Ve Jurassic Splash. Jurassic Splash. Bak bunu yapmadık lan. Bunu bakmadım. Buna bakabilirdim aslında. Jurassic Splash. Arama yap. Çeviri yapsak. Bir şey çıkar mı acaba bunun hakkında? Bu arada Brawl Talk altı dakika otuz iki saniyemiş arkadaşlar. altı dakika otuz iki saniye. Şunu translate'e koysam. Translate. TransferWise vergi güzel. Vergi vereceğiz ya, sıkıntı yok. Ne çok reklam çıktı ya. Jurassic Splash. Kedi var bahçede. Kedi! Pıt!
Jurassic sıçrama. Jurassic dinozor tarzı bir şey olması lazım ya. Vardı ya Jurassic Park. Biz de böyle ne zamandır Luna Park falan bekliyorduk. Yani Luna Park değil, Jurassic Park şeklinde bir şey geleceğe benziyor e, arkadaşlar. Yani görünür de budur. Ama işte su da var. Dinozor diyorlardı kaç günden bu yana. Ray vardır. Ray Brawl Stars izleyenler vardır arkadaşlar. Belki ben izliyorum. Ray Brawl Stars'ı. Ray Batista kim lan? Buradan abi, çünkü benim net bu arada abi bayağı bir yavaş. Bakın Dino Update diyor. Bu konsept sanırım. New Dino Update News. Dinozor hakkında bir şeyler olabilir. Bu videoyu daha mutlaka izleyin. Videonun altına linkini bırakamayabilirim belki ama zaten abi yazın, en son videosu çıkar. Ee, bayağı böyle faydalı bilgiler veriyor. Ee, arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bol su için.